Herkese selam, ben Duman. Bugün Roblox'ta Pet Simulator doksan dokuzda sizlerle birlikte oyunun sıralamasına girmeye çalışacağız. Zaten önceki haftada böyle bir amacımız vardı fakat maalesef bazı şeyleri yanlış biliyormuşuz. Hatta sizlerden o yüzden pet istemiştim ve sağ olun beni kırmayıp bana milyonlarca pet yolladınız. Hemen şöyle isterseniz göstereyim. Oyunun bir önceki update'inin en kötü petinden göre toplamda dört milyon tane var. Ben normalde bunları kendim açtığım zaman beş yüz bindi ve sizler sayesinde üç buçuk milyon daha kasmış olduk fakat maalesef işler bu şekilde işlemiyormuş. Mesela hemen isterseniz bunu kanıtlayalım. Şu an bende dört milyon pet var. Şimdi hesap makinesinde kabaca bir hesap yapacağız. dört milyon pet diyelim, tamam mı? Ve yüz doksan yedi bin gücünde bunların hepsi. Bunları çarptığımız zaman normalde yedi yüz seksen sekiz milyar gücümüz olması lazımken ama maalesef baktığınız zaman yanına bile yaklaşamıyoruz. Görme sadece şu an kırk yedi milyar gücümüz var. Sebebi ise aslında basitmiş. Bu liderlik tablosunun farklı bir mantığı varmış. Bu mantık ise şu şekilde çalışıyor. Bütün petlerin aslında bir maksimum sınırı var. Ve bu sınır nedense Preston hiçbir yerde adam akıllı bahsetmiyor. Kendiniz araştırıp bulmanız gerekiyor. Bu sınır ise şu şekilde işliyor. Oyunda her farklı varyant pet için aslında maksimum sınır iki bin beş yüz pet. Yani iki bin beş yüz petten yukarısı sayılmıyor sizler için. Mesela bende şu an altı bin tane buradaki garip tavşandan var ya. Bu petlerin sadece iki bin beş yüz tanesi sayılıyor. Yani geri kalan üç bin küsür tanesi aslında benim liderlik tablom için sayılmıyor. O yüzden bizim yapmamız gereken aslında şey çok basit. Her petten olabildiğince farklı farklı açıp hepsini iki bin beş yüze tamamlamak. Ben o yüzden bütün hafta boyunca bunun için bayağı bir uğraştım. Görüyor musun? Her petten en azından bir iki bin beş yüz tane yapmaya çalıştım. Tabii ki de çok küçük petler için bunu yapamadım fakat yanlış hatırlamıyorsam altmış sekizinci pete kadar bunları yapmıştım. Yani altmış sekizden ta sekseninci pete kadar her şeyden neredeyse iki bin beş yüz tane var. Ama artık kasmak gittikçe zorlaşıyor. O yüzden yeni update'i bekliyordum sıralamaya girmek için. Çünkü yeni update geldiği zaman görüp bir sürü yeni yumurta geldi. Ve bunlarla artık açtığım zaman çok daha hızlı bir şekilde sıralamaya girebileceğiz. Hatta zaten şu an ekipten birisi olan Salih sıralamada, isterseniz hızlıca size onu göstereyim. Görüyor Salih şu an yirmi ikinci sıralamada ve benim de şu an sıralamada ilk yüze girmem için sadece iki milyar daha ihtiyacım var. Yapabilirsek bütün ekip birlikte çalışıp hepimize birlikte ilk ona sokmaya çalışacağız. Herkes zaten birbirine pet attığı zaman sayıldığı için hepimiz ilk ona girebiliyoruz bu şekilde. O zaman isterseniz ben hızlıca pet açmaya başlayayım. Zaten ben bayağı bir para kasmıştım. Büyük ihtimal para yeter diye düşünüyorum. Bilmem. Arkada zaten kasmaya devam edeceğim ama. <laughs> Şöyle petleri açmaya başlamadan önce de size ufak bir bilgi vermek istiyorum. Önceki update'de bir eşyayı biz bulamamıştık. Firework Launcher diye. Bunu almak için yapmak gereken çok basit aslında. otuz beşinci bölgeyle yirmi altıncı bölgeyi birbirine bağlayan tünele geldiği zaman Preston'dan bu eşyayı alabiliyor musunuz? Görme burada bir sürü havai fişek ve otuz bine de Firework Cannon var. Hızlıca bunları hemen bir almak istiyorum ve denemek istiyorum. Gerçekten ben de merak ettim. Hemen şöyle takıyorum ve bakalım nasıl bir şeymiş şimdi bu. Bu ne abi şimdi? Ne oldu? Bir aşağı attım yanlışlıkla. Ana. <laughs> Ve harbiden göre amacı tamamen böyle havai fişek atmak ama tatlıymış. Sevdim ben bu eşyayı. Güzel. <laughs> Böyle bir eşya. Bunu buradan alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ya ne oluyor? Aa, buga girdim. Aa, ne oldu be? <laughs> Abi çok garip bir şey oluyor şu an bana. Ne, ne oluyor abi? Niye elimden silahı bırakınca böyle bir şeyler oldu şu an? Ya yemiyorum. Vallahi. <laughs> Tipe bak, bu ne ya? Neyse düzelttim ha, tamam. O zaman artık pet açmaya başlayabiliriz isterseniz. Bizden iki kişi seksen yedinci pet açacak. Ben seksen altı açacağım. Harun seksen beş açacak. Böyle böyle farklı farklı petler açıp hızlıca kasacağız. Umarım bu videoda ilk ona hep birlikte girebiliriz. Bakalım neler olacak.
Şu an bize neredeyse son üç peti bitirdiler. O yüzden ben de gerideki petlerden başladım. Daha açmamız gereken burada üç tane daha pet var. Şöyle bir kontrol etmek istiyorum. Ben ilk yüze girebilmiş miyim? Hiçbir fikrim yok şu an ve kırk sekiz nokta altı milyarız. Bakayım. elli milyar lazım arkadaş. Gizli zorlasa ama şöyle bir sıkıntı var. Gittikçe herkes artıyor ama zaten rahatız. Şöyle bir çünkü rahatlığımız var. Biz zaten Salih'le birlikte kastığımız için Salih gördüğümüz gibi şu an zaten ilk yirmide ve ilk ona girebilmesi için sadece kaç lazım biliyor musunuz? dört milyar falan lazım. Dur bakalım, harbiden giriyoruz sanırsam. Galiba harbiden giriyoruz. dört beş kişi çalışarak gireceğiz galiba. Hadi bakalım. Ben şimdi tekrar açmaya devam ediyorum artık farklı farklı petleri. Bakalım, umarım bu videoda bunu başarabiliriz. Şu an şöyle bir son durumumuza bakmak istiyorum hızlıca. kırk dokuz milyar gücümüz olmuş gördüğünüz gibi ve gerçekten yüze girmeme çok az kaldı. Yüze girmekte sıkıntı yok. Yüze her türlü gireceğiz ama şu an bizim amacımız ilk ona girmek. O yüzden Discord'dan yardım istedim. Ve bakalım Discord'daki arkadaşımız yollayana kadar, kadar pet yollamaya çalışacak ve bakalım umarım bu videoda ilk ona girebiliriz. Hızlıca ben saatten şimdi bazı petleri geri alacağım. Şu an ilk yüze girmeme sadece bir milyar kaldı. Ama ilk ona girmemize ne kadar kalmış diye bir bakıyorum. Salih şu an neredeymiş? Salih şu an on altıncı sırada gördüğünüz gibi. Değil mi? Zaten hep birlikte kastığımız için Salih şu an bir en üste taşıyacağız. Ondan sonra da hepimiz de petleri dolaştıracağız. Mantığımız bu anınızdan şu an yapmaya çalıştığımız şey. Vallahi bir beş milyar lazım Salih'de. Arkadaş vallahi çok sıkıntı. Hadi bakalım, yapabilecek miyiz hiçbir fikrim yok. Ve tamamdır, şu an Salih ilk yüze girmek için olan yeterli petleri bana attı. Salih şimdi ilk yüze bir girmek istiyorum. Ondan sonra da amacımız ilk on olacak. O yüzden bütün petleri birleştireceğiz en son. Vallahi ben de bilmem ne yapacağız ama deneyeceğiz bakalım. Şu an kırk dokuz milyar gücündeyiz. Bakalım tekrardan yenilendiği zaman kaça geçeceğiz? Gerçekten merak ediyorum, girebilecek miyiz hiçbir fikrim yok şu an. <laughs> Ve evet, girdik. İlk yüze girdik. Kaçtan girdik peki? Dur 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 dur. Eşya geldi. Gördüğünüz gibi alttan eşya geldi. Şu an kaçtan girdik hiçbir fikrim yok ve aha seksen dokuzdan girmişiz bile. Çok güzel. Hemen şöyle e, halımıza bakalım bakalım. İlk yüze girdiğim zaman verilen halı bu şekildeymiş gördüğünüz gibi. Ama durmak yok çünkü amacımız şu an bizim ilk ona girmek. Ve gerçekten bayağı bir yakınız. Eğer yavaşlarsak maalesef gittikçe uzaklaşıyoruz. O yüzden hızlı olmamız lazım. Abi çok heyecanlı, hadi be. Ne olur girelim. Ben açmaya devam ediyorum. Hiç durdurmayacağım. Bakalım umarım bu videoda girebiliriz. Hadi bakalım. Denemek için Salih'e şu an çıkarttığımız bütün petleri atıyoruz bakalım hep birlikte. İlk önce Salih'le birleştireceğiz. Çünkü Salih önceden biraz daha fazla kasmıştı. Umarım olabilir. Gerçekten merak ediyorum. Yani neler olacak hiçbir fikrim yok şu an. Hızlı her şeyden atmaya çalışıyorum. Salih'ten çıkarttım. Ve tamamdır. Bütün petlerimi attım. Eski petlerin shine'lerinden tutun her şeyimi yolladım. Umarım girebiliriz hep birlikte. Hadi ya. Vallahi girersek o kadar güzel olacak ki. Bakalım şu an Salih kaçta? İlk önce bir Salih girsin, ondan sonra zaten dediğim gibi basit. Şu an Salih'in sıralaması on altı ve altmış yedi virgül üç. Bizim ilk ona girmemiz için de yetmiş iki olmamız lazım. Bakalım şu an sıralamanın yenilenmesini bekliyoruz hep birlikte. Vallahi girebilecek miyiz hiçbir fikrim yok. Yani harbiden merak ediyorum şu an. <laughs> O kadar heyecanlıyım ki şu an. Arkadaş. Zaten bu arada Türklerden vesaire ilk, ilk ona girecek olan kişilerden biri biziz. Tam olarak doğru mu bilmiyorum ama çok fazla ilk ona kişiyi görmemiştim açık konuşmak gerekirse ben. Ve yetmiş bir virgül üç olduk. yetmiş bir virgül üç olduk. on ikinciyiz. Açmaya devam edin, açmaya devam edin, açmaya devam edin, açmaya devam edin. Abi durma, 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 durma. Durma abi, durma abi. Çok az kaldı. Şu an açabildiğim kadar açıyorum. Ne varsa açıyorum şu an. Şu an Harun'dan da petlerimizi birleştirdik. Bakalım. Gitgide herkes şu an petlerini birleştiriyor. Ne kadar heyecanlıymış be bu ne abi. Hadi be. Vallahi girersek çok güzel olacak. Şu an Salih on birinci sırada. Abi sıfır virgül iki puan fark var. sıfır virgül iki puan fark var. Ne? Abi çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Hayır. Sadece sıfır virgül iki puan fark var şu an. Şaka gibi. Sadece sıfır virgül iki. Abi şu an var ya, herkes sadece pet açma derdinde. Hadi ya lütfen girelim bu videoda. Ve son petleri de yolladım. Bakalım hadi ya lütfen abi. Sadece sıfır virgül iki puan lazım bize ya. Dur girdik mi? Girdik mi? Dur. Yenilendi sanırsam oyun şu an. Abi dur, elim ayağım titriyor şu an. Neredeyiz? Hayır daha giremedik. Dur hadi ya. on birinci sıradayız. Abi sıfır virgül dört oldu. Abi gitgide artıyor şu an. Hayır dur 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 dur. Yetiştirmek çok zor abi. Sağ olsun arkadaşımız buradan mailbox'tan da yardım ediyorlar. Eden edemeyen herkese şimdiden teşekkürlerimi etmiş olayım. Şu an aramızda sadece sıfır virgül bir fark var. Abi şaka gibi, bu ne? Bu ne abi? Salih trade at, çabuk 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 çabuk. Hadi ya lütfen abi ya. Ben şu an büyük ihtimalle tekrardan düştüm çünkü bayağı bir petimi yolladım fakat değil mi zaten? Eğer birimiz girersek hepimiz petleri birbirimize attığımız zaman hepimiz ilk ona girebiliyoruz. Öyle bir mantık var oyunda. Ve girdik. Vallahi girdik. Ucu ucuna girdik. Ucu ucuna girdik. Şu an görüyorum ve Salih onuncu sırada ve arkasında sıfır bir ile geçtik. Abi çabuk herkese şimdi bu bütün petleri dolaştırmamız lazım ki herkes girebilsin. Bütün herkes hoverboard alabilsin. Abi vallahi ucu ucuna girdik. Şu an hızlı olmamız lazım. Şu an bayağı bir hızlı olmamız lazım. Tamam Salih bana trade attı. Şimdi bütün petleri bana geri yollayacak. Ve hep birlikte hepimiz ilk ona girmeye çalışacağız. Umarım başarabiliriz. Oh <laughs> vallahi var ya. O kadar terledim ki. Bu update'in iyi tarafı şu. Çok fazla pet ve petlerin güçleri artık çok fazla arttığı için gerçekten ilk onlara girmek istiyorsanız, böyle bir amacınız varsa ideal update'lerden birisi. Ne kadar zaman geçerse maalesef o kadar zorlaşıyor. O yüzden biz daha şu an update çıktığından beri sadece bir saat geçti. Ve tamamdır, Salih şu an bütün petleri geri bana veriyor. Umarım biz de bir sıkıntı çıkmadan ilk ona girebiliriz. Bakalım, birazcık zaman geçti çünkü petler atmak uzun sürüyor fakat şimdi göreceğiz, hadi bakalım. Kaça girdik hiçbir fikrim yok. Şu an kırk dört milyar olduğuma bakmayın, birazdan yenilenecek. Salih hala pet yolu bitmiyor abi. <laughs> Çok fazla pet var. Kalan diğer petleri de Salih yolladı. Gerçekten şu an o kadar heyecanlıyım ki hiçbir yani tarif edemem. Bakalım girebildik mi hiçbir fikrim yok. Şöyle yenilendi mi diye bakıyorum. Eskileri altmış altı milyar olmuşuz eski yenilenmelerle. Daha pet geldi yani, sıkıntı yok. Şu an yirmi ikinci sıradayım. Şöyle hediye olarak bazı arkadaşlar pet yollamış. üç bin tane pet yollamış. Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun gerçekten. Bakalım girebilirsek hep birlikte gireceğiz. Şu anda altmış yedi saysam beni şu an ne kadar daha lazım biliyor musunuz? altı milyar daha gelmesi lazım. Gelebilecek mi hiçbir fikrim yok. altmış dokuz oldu. Hayır. Dur. altmış dokuz oldu. Hayır hayır hayır. Açmamız lazım. Ne, neden böyle oldu? Hayır. Abi devam edin açmaya. Hayır. Salih biraz daha pet yoldu. Umarım artık gireriz gerçekten. Ya vallahi bilmiyorum. Hadi bakalım. Şu an yetmiş milyar gücündeyiz ve kaçıncıdayız şu an? on sekizinci sıradayız. Abi ilk ona girmek için yetmiş beş milyar lazım şu an. beş milyar daha lazım. Şu an hala hep birlikte çalışıyoruz. Maalesef hala giremedik. Hala hem pet açıyoruz hem petleri birleştiriyoruz. Bakalım, umarım gireceğiz. Hadi bakalım. Vallahi ben de bilmiyorum şu an ne olacak. <laughs> Şu an yetmiş dört virgül altı milyarız. Ve on birinciyiz. Hayır, sıfır virgül bir lazım. sıfır virgül bir lazım. Çabuk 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 çabuk. sıfır virgül bir. sıfır virgül bir. Sadece sıfır virgül bir. sıfır virgül bir. Bakın şu an görüyorsunuz. Aa, hadi lütfen abi sıfır virgül bir lazım. Dur açmaya devam edeceğim. Bir şey değil mi? Ben hiç bakmayacağım buraya. Hiç bakmayacağım. Alttan zaten girdiğimiz zaman belli olur. Ben buradan açmaya devam ediyorum. Hadi lütfen girelim. Lütfen girelim. Lütfen girelim. Ne olur ne olur ne olur. <laughs> Arkadaş vallahi var ya öyle bir terledim ki şu an. Anlatamam size.
Ve ah, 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 geldi geldi geldi. Vallahi geldi galiba. Dur dur dur. Hani? Geldi mi? Dur, elim ayağım titriyor. Ne oluyor? Ah, vallahi geldi. Girdik be. İlk ona girdik. Mavi karput aldık. Dur dur dur. Ona hemen bakmam lazım. Neredeyiz? Ve evet. Gördüğünüz gibi ilk ondayız. Ucu ucuna girdik. Hatta ucu ucuna değil, sıfır virgül iki farklı girdik ve gördüğünüz gibi ödül olarak buradaki mavi halıyı almış olduk. Sonunda ya. Gerçekten sonunda şöyle bir envanterimi göstermek istiyorum size. Yani şuna bakar mısınız abi? Oyundaki bütün petlerden binlerce var. Ve zar zor ancak girebildik. Oh, gerçekten vallahi çok zordu. Şimdi ben bütün petleri bisiklete yollayacağım ki hep birlikte girebilelim. Emeğimin karşılığını vermek istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın ki bu tarz videonun devamını getirebileyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videonun devamını beğenerek ve abone olmayı gösterirseniz başından abone olmayı benim açabilirsiniz ve ekran çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. O zaman arkadaşlar çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.